Selamlar herkese. Rollercoin'de yeni etkinlikler geldi. Yeni bir set geldi. Bu setin detaylarına bakacağız. Yeni etkinliklere bakacağız. Hadi başlayalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bir de beğeni bırakmayı unutmayalım. Ayrıca yorumlarda da buluşalım tabii ki. Açıklamalarda bulunan Telegram grubumuza da katılmayı unutmayın diyorum ve şimdi şöyle etkinliklere bakalım. Öncelikle şöyle bir blog yazısı var, ona bakalım. Blog yazısında gördüğünüz gibi yeni bir set geliyor. Bu sette bu kez 6 tane farklı miner var. Bunların 4 tanesini almanız gerekiyor bu setten yararlanabilmek için. İsterseniz 2 tanesini de alabilirsiniz, isterseniz 4'ünü de alabilirsiniz. Herhangi bir 4'ünü, herhangi bir ikisini veya alabilirsiniz. Burada bir sınırlama yok. Bu sizin bütçenize ve etkinliklere bağlı, etkinliklere katılım gücünüze bağlı diyelim daha doğrusu. Şöyle şimdi aşağı doğru inelim. Burada 6 tane miner var. Şu kısmı birazdan anlatacağım. Burası buradan okumayalım yani. Öncelikle bir minerlara bakalım. 6 tane miner var. Bunların güçleri 2, 3, 8, 10, 16 ve 18 pH değerinde. Bonusları da yine sırasıyla 1, 1, 2, 2 ve 4'er buçuk olarak ayarlanmış. Bunların 6 tane miner'dan 4 tanesini alabilirsiniz. Kendi imkanınıza göre ve şuradaki etkinliklere göre tabii ki. Ayın 20'sinde başlıyor, yani az önce başladı. Buradaki etkinliklerden bu minerları kazanabilirsiniz. Ayrıca bunun bir tane de rafını almanız gerekiyor kesinlikle. Yani raf olmazsa bu seti isterseniz 6 miner'ın 6'sını da alın, bir önemi olmayacaktır. Bu rafı mutlaka almanız gerekiyor bir kere. Şimdi buradaki etkinliklere bakalım. Bir tane puzzle etkinliği var, şu anda geldi. Bu puzzle etkinliğinde hem rafı hem de bir tane miner'ı alabileceğiz. Birazdan puzzle etkinliğine bakacağız zaten. Ayın 23'ünde bir tane mini etkinlik gelecek. Yine ayın 23'ünde bir tane yarış etkinliği gelecek. Bu etkinliklerle de yine iki tane miner'ı alabileceğiz. Ayın 27'sinde yine bir puzzle etkinliği var. 30'unda bir mini etkinlik var ve yine aynı 30'unda bir yarış etkinliği de var. Yine bunlarda da birer tane o miner'lardan alabileceğiz. Şimdi burada önemli olan dediğim gibi sizin gücünüze göre, yani imkanınıza göre diyelim daha doğrusu, gücünüzden kastım o şekilde. İmkanınıza göre hangisini yapabilirseniz, alabilirseniz almanız gerekiyor. Şimdi hemen şuraya çıkalım miner'lara baktıktan sonra. Buradan 4 tanesini aldınız diyelim. En yüksek 45 bonusa kadar çıkabiliyorsunuz. Hemen şöyle öncelikle buradan sete bakalım tabii ki şöyle.
Burada gördüğünüz gibi bir tane rafımız var. Raf %10 bonus veriyor bu arada. Ve raf sadece üzerine koyulan minerlara bonus veriyor. Bunu hatırlatalım. Genel bonus değil bu. Rafın bonusu yani. Kendi üzerine koyulan bonus. Minerlar için verilen bonus yani. Bunun iki tanesini alırsanız, bu 6 miner'dan iki tanesini alırsanız %8 bonus veriyor. Bu %8 bonus genel bonusa etki ediyor. Yani bütün minerlarınızı etkiliyor bu. Eğer bunların iki tane değil de 4 tanesini alırsanız, herhangi bir 4 tanesini alırsanız 24 bonus daha ekleniyor. Bakın buraya dikkat, daha ekleniyor diyorum. Yani şu 8'in üstüne 24 daha ekleniyor ve %32 bonus almış oluyorsunuz. Ve şöyle bakalım şimdi. Burada en yüksek güçlü ve en yüksek bonusluları alırsanız toplamda, bakın burada da yazmışlar zaten, %45 bonusa ulaşabiliyorsunuz. Toplam %45 bonus. Ama en düşüklerini veya işte ortalama alırsanız buradan bir %32'niz var. Ekstradan da buradan hangilerini alırsanız onlar da ekleniyor üzerine. O şekilde yani gücünüze göre, kendi imkanınıza göre hangisini alırsanız alın. Bir kere %32 bonusunuz garanti. Üzerine de buradan hangilerini alırsanız onların ekstra bonusları gelmiş olacak. Etkinlik bu şekilde. Şöyle bir hazır etkinliğine de bakalım. Neler varmış, hangi görevler varmış. Bakın burada mesela 3 tane görevi yaptığınız zaman buradan rafı alabiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. Yani çok kolaya koymaları çok iyi olmuş. 6 tane buradan görev yaptığınız zaman da yine bu miner'ı da alabiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Yani 6 tane görev yapılabilir gibi duruyor. Genelde öyle oluyordu. Şuradan hemen bir bakalım şimdi. Oyun oynama görevleri kaç taneymiş? 1, 2, 3, 4. Evet, 75 tane oyun oynama. Güzel yani 4 tane oyun oynama görevi var bir kere. 2 tane de burada diğerlerinden yapmanız gerekiyor. Bunlar nedir? İşte kutu açabilirsiniz veya RLT dönüştürebilirsiniz. Elinizdeki coinleri RLT'ye dönüştürerek de 2 tane daha görev yaparak 6 göreve tamamlayıp burayı bu iki ödülü alabilirsiniz. Hem rafını alırsınız hem de bir tane miner'ı alıp başlatabilirsiniz sistemi. Bir de yarış etkinliği varmış. Buna bakalım şöyle bir de. Bir tane oyun 300 puan veriyormuş. Bir tane RLT kutusu da 1000 puan veriyormuş. Burada da yani bu şeye etki etmiyor. Bu etkinliğe, yani şu sete etki etmiyor ama bu yarış etkinliğine de katılabilirsiniz.
Şimdi burada bir şey daha var dikkatimi çeken. Şurası, şuradaki yazan benim çok dikkatimi çekti. Hemen şöyle bir Türkçe'ye çevirip bakalım. Setinizi oluşturmak için her meydan okumayı bitirmeniz gerekmez diyor. Yani buradaki bütün etkinlikleri tamamını yapmanız gerekmiyor veya etkinliğin mesela puzzle etkinliği burada şöyle tekrardan bakalım. Yani bu puzzle'ın tamamını yapmanıza gerek yok diyor. Yani 6 tane görev yapsanız da alabiliyorsunuz diyor. Ayrıca kısmi bir koleksiyon bile size inanılmaz oda bonusları verir diyor. Yani 4 tanesini almanıza gerek yok demiştim. Yani 2 tane de alsanız oluyor. Ve son madenciyi elde etmek için ikinci bir şansınız olabileceğini unutmayın diyor. Şimdi yani bu genelde şöyle oluyor. Mesela şunun için diyor olabilir veya geneli için de diyor olabilir. Belki bu etkinlikler bittiği zaman veya son etkinlik başladığı anda bir özel satışa bütün hepsi de gelebilir. Yani şuradan Sales bölümünden de belki buraya gelir, işte Sales'e gelir. Yani buradan birkaç tanesini alabilirsiniz. Bu arada çok güzel bir paket var. Yani şunu 32 tane bu miner'dan veriyor ve bütün parçalarını da veriyor. Gördüğünüz gibi direkt Unreal'a çıkartabiliyorsunuz ve bundan 2 tane alabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. RLT ile ne kadara geliyormuş? 277 RLT'ye denk geliyormuş. Dolar bazında bakarsak da 190 dolara geliyormuş. Yani coin ile almak isterseniz 190 dolarlık bir coin yatırmanız gerekiyor. RLT ile alırsanız da 277 RLT'ye denk geliyormuş. Şu an benim elimde kaç RLT var? <laughs> 2,5 RLT'm varmış. Elimdeki bütün RLT'lerle konuşamadım. RLT'ler ile parça almıştım. Şu anda bekliyorum. Yani keşke şu mesela bu puzzle etkinliğinde bir parçalar gelseydi, bir parça birleştirme görevleri olsaydı benim elimdeki parçalar bayağı bir değerlenecekti. Craft'a da baktığımız zaman neler varmış? Epic Hashboard bir tane istiyor ve 2 RLT'ye. Güzel bir miner'a benziyor. 8.3 pH, bayağı da iyi gücü var. Bonusu ne kadar acaba? Bir de bu satılabilir miner'mış. Bak bu dikkatimi çekti. Neymiş bunun ismi tekrardan? Şöyle bakayım. Buriti. Pam pam. Hadi bakayım. Yani bütün gördüğünüz gibi hepsini craftlayabilecek kadar ve elimde bayağı da bir parça var. Bayağı dediğimde yani şunların hepsine yaklaşık bir 250-300 RLT harcadım bu parçalara. Buriti diye bakalım şöyle. Birincisinin 3.2 bonusu var. Yani şu miner'ın 3.2 bonusu var. Alınabilir. Bakın bu yapılabilir. Şu hashboard ne kadar bir de ona bakalım hemen şuradan. Markete girelim.
Parçalardan Epic Hashboard 18 RLT satılıyor. 18 buna verip 2 de birleştirmeye verip yani craft'a verdiğiniz zaman 20 RLT 8.3 pH ve %3.2 bonus gayet iyi aslında, yapılabilir bir şey. Diğerleri de çok da iç açıcı değil açıkçası. Mesela şuna hiç gerek yok. Tamam, 2 tane pil istiyor. Hiçbir şey istemiyor aslında ama gereksiz yani 155 TH çok da önemli değil. 1.9 pH bunun bonusu ne kadar bilmiyorum ama bence buna da değmez. Ama şu miner çok güzel gözüktü gözüme. Elimde hashboard'um yok ne yazık ki. Olsa bir tane bundan kesinlikle yapardım. 8.3 pH'da güzel gücü var bu arada. Başka anlatacağımız bir şey var mı? Şöyle bir event'tan, Expedition'dan dönmüşüz. Bakalım bayılmamıştır umarım ya. Evet, bayılmamış. Bakalım güzel bir ödül ver. 12 tane ödül gelmiş. Lütfen güzel bir şey ver derken <laughs> çok kötü geldi ya. Karlı bölüme göndermiştim 24 saatlik. Yani 0.05 RLT hiçbir şey değil. Kötü oldu. Neyse. Yani hemen şunu da diğer Expedition'a göndereyim bu arada. Artık buna göndereceğim. Hep buna gönderiyordum normalde. Bir kez bu karlıya göndereyim dedim. Yok. Normal 12 saatte, pardon, normal 24 saate göndereceğim. Bundan sonra şu Dark Valley ise karlı bölüme göndermeyeceğim. Etkinlikler bu şekilde. Şöyle bakayım başka bir şey var mı anlatmamız gereken. Bu puzzle'ın bu blok yazısına gönderiyor. Burada bir bundle'ımız vardı. Evet, az önce bahsettik. Başka da bir etkinliğimiz yok. Etkinlikler bu şekildeydi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yapmayı düşünüyor musunuz? Videonun açıklamalarında bulunan Telegram grubumuza da katılmayı unutmayın diyorum ve videonun sonuna geliyorum. Kanala abone olup bir de beğeni bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
I knew that she dance like this. She makes her man speak Spanish. Como se llama? Bonita.